Yatırıma yeni mi başlıyorsunuz? Paranıza yön verirken nelere dikkat etmeniz gerektiğini bilmiyor musunuz? O zaman bu video tam size göre.
Merhaba, ben Acemi Yatırımcı, kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle yatırım dünyasına sağlam bir giriş yapmak isteyen herkesin bilmesi gereken 10 altın kuralı paylaşıyorum. Yatırıma başlamadan önce mutlaka hedef belirleyin. Yatırım yaptığınız para ile 5 yıl sonra ne yapmak istiyorsunuz? Kısa vadeli mi, uzun vadeli mi düşünüyorsunuz? Hedefsiz yatırım rotasız gemi gibidir. Temel finans bilgilerini öğrenmeden yatırım yapmayın. Risk getiri dengesi. Portföy çeşitlendirmesi gerekiyor. Yatırım için ayırdığınız para acil ihtiyaçlar için olmamalı. En az 3-6 aylık gideriniz kenarda olmalı ki yatırımlarınızda rahat olun. Yatırıma küçük miktarlarla başlayın. Deneyim kazandıkça sermayenizi artırırsınız. Böylece kayıplar size ders olur ama zararınız büyük olmaz. Yatırım çeşitliliği şarttır. Hisse senedi, altın, fon, emlak ve toprak. Hangisi size uygunsa dengeli bir dağılım yapın. Bugün attığınız küçük bir adım, yıllar içinde büyük kazançlara dönüşebilir. Sabırlı olun. Düşüşler fırsat olabilir.
Panik satış yapmayın.
Disiplinli yatırımcı her zaman kazanır. Her ay belirli bir tutarı yatırıma ayırmak, uzun vadede büyük fark yaratır. Akıllı yatırımcı, dünyayı izler ama kendi bütçesine göre hareket eder. Herkes yatırım hakkında konuşur ama herkes yatırımcı değildir. Kendi araştırmanızı yapın. Başkasına göre değil, kendinize göre yatırım yapın. Dünyadaki gelişmeleri takip edin ama kendi ekonomik durumunuzu göz önünde bulundurun. Bu 10 altın kural, yatırım yolculuğunuzda size sağlam bir temel sunacak. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yatırımla ilgili bilgiler paylaştığım kanalımı takipte kalın.